O abo.
So good to be back.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Genç Youtubers, sizlerle yepyeni bir oyun oynuyoruz. Evet, sizlerle Happy Wheels'la karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu seri devam edecek ve yeni serilerimiz gelmeye başlayacak. Şimdi şuna girelim ve başlayalım. Z miydi bu? Aynen. Tut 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 tut. Aha aha. Bacağımız kaldı. Nasıl çıkacağız? Yavaş. Çıkamıyorum ben. Aa, bacağım kırıldı. Çıkabilir miyim? İzin vermiyor. Arkadaşlar durdurdum şimdi. Restart yapayım da. Arkadaşlar 107 aboneye ulaştık. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani daha çok yeniyiz bu şeyde, YouTube'da. Ama 100 aboneye ulaştık ve bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi oyunumuza geçelim. Z. Aha, tutamadım. Baştan. Z. S. Abi ya ayağım takılıyor. Niye ayağım takılıyor ya? R. Şimdi. Z. Allah. Hadi. Abi çok ileri gidiyorum. Hadi çık. Çık oradan. Bacağına başlayayım ya. Bu nedir ya? Impossible. Aa, mesaj geldi. Acaba kim? Bakmayacağım. Aha. O. O. Abo. Ben kazandım. Baştan ama nasıl yapacağız? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Evet, bence de haklısın. Meo meo. Pogocu adamı seçeceğim. Keşke onu seçmeseydim. Çık bir daha gir. İngilizce daha iyisi olduğum için bu olaylar yani yaşanabiliyor. Aha, kedi. Oo, kedi bizi fert etti. Yavaş. Yavaş yavaş. Kedi bak. Aha aha aha. O pert ettiler bizi. Tamam. Bence bundan çıkmalıyız. The challenge. Küfür ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz. Ana. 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 Nasıl yapacağız? Oha. Uf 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 uf. Abi onların üstüne düştüm. Hadi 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 hadi. Oo, kazandım. Adam ol, tamam mı adamım? Olmaz. <laughs> Adam ol, tamam mı adamım? Bence bunu seçmeliyiz. Bence doğru seç evet. Hadi. Of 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 of. Yavaş yavaş.
Hadi. Abi yapamıyorum. Daha şurayı yapamıyorum. Arkadaşlar burada çok pro değilim yani şimdi. Demeyin bu low oynamayı bilmiyor. Aa, o bisiklet gidiyor beyler. Bence yapabiliriz. Abi. Neyse yapacağım. Yapacağım. Adrian. Başka bir yolu yok mu dayıcım bunun? Bunun başka bir yolu varsa bana lütfen açıklayın. Hadi. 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 Geri geri gidiyoruz ya. Deli oldum ya. Impossible. Impossible. Impossible 99 tamam mı? Nasıl yapıyoruz bunu? Aha. Mayın varmış. Pislik herif. Seni pis. Lanet olsun. Oo, oo. Olaylar olaylar. Of. FK. Ama zıplayamıyoruz şimdi. Hop. Ölecektik az daha. Hadi bunu yapabilirsin. Pohocu adam. Abi. Aha. Onu da fake'e getirdim. Buradan da geçersem. Oo, oo, oo. Victory. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Pro. Pro Emirhan. Yüzde. Bu ne ya? Hep impossible. Impossible. Impossible'a denk geldik derken git buradan. Da aha adamımız öldü. Şuradan geçerken adam kadın öldü. Tamam. Devam edebiliriz. Aha aha aha. Yavaş yavaş. Kazanmamız lazım. Neden? Hadi. Hadi bunu yapabiliriz. Aha aha yavaş. Hadi. Hop. O abi düşemeden öldüm. Hadi hadi. Ana. İçime girdiler. Oo. Abi yeter de. Bırak da geçek. Yok arkadaşlar, olmuyor. Bu ne, hep impossible'lara denk geldik ya. My first level. Yine bu adamı alacağım. Yanlış adam aldım büyük ihtimal. Evet. Bu hocayı almam lazım. Neyse, bunu da söyledim. Gözlerini kapalı seçiyorum. Tıkladım. İki kandan iki coins. Aha, yine fırlatıyorlar bizi. Bence böyle fırlatabiliriz. Abi o sıkıntı. Sıkıntı. Oo. Bir tanesini fake'e getirdik de. Dayı o ölmedim. Böyle bir şey yok. Ben bunun içine nasıl gireceğim? Giremezsem ben bunun içine alırım yani.
Ana. Giremedim. Abi böyle fırlat. Abi bacağımız kırıldı ya. Oo, headshot. Tamam. Olmuyor. Yine gözüm kapalı seçeceğim. Seçtim bir tane. KPS Hayter. Oo, teyze içiyorsun. Kafayı. O. Uf. Mükemmel. Bak sigarayı bıraktırma at. Ben. Ay sigara diyorum ya. İçki bıraktırma attı. 171. Salladım şu an. Nasıl ben buradan nasıl zıplayacağım? Abi ben buradan nasıl zıplayacağım? Bir çekilin. Hadi. Zamanında neler yaptın? Bunu da başarabilirsin Pokocu. Abi yapamıyorum. Hayvan gibi şey yap. Bence baştan yapmalıyız. Odayı yanlış tarafa düştü. Of of. Oo, içimizden geçti. Kafa bir tarafından girdi, bir tarafından çıktı. Kadın üstüne oturdu. Adam ol. Düş artık. Senin ölmen gerekti. Hadi hayır hayır hayır. Üst. Öldüm ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Bence Noel dayı. O dayı nereye geldik? Abo abo abo. Bence de öyle iyi. Hop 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 hop. Headshot. Evet. Aferin size. Şu küçücük dokunmayla öldüm. Tekrar yukarı çıkalım. Birine gözü kapalı seçeyim. Aynısı çıkarsa saldırırım. JPSK. Aha. Hayır hayır. Yaka. Arkadaşlar çok low'um. Tamam. Şu an bana sövebilirsiniz. Ama ben oynamayı bilmiyorum pek. Yapıyoruz. Çık artık şuradan. Aa, oo. Hayır ben görmedim onu ya. Görmedim ben onu, hadi. Hadi bu son harita büyük ihtimal. Arkadaşlar bu haritadan sonra bitireceğim. Ama yapamıyorum.
Hadi. Dur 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 dur. Oo tamam. İşte bu. İşte bu. Pro Emirhan her yerde kendini gösteriyor. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandıracağım. Şundan çıkalım. Şunu bekleyelim. Evet arkadaşlar, ben videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Tekrardan söyleyeyim. Yani her videomda söylüyorum. Batuhan ve Emre'nin kanalı aşağıda linkleri var. Lütfen onlara da abone olmayı unutmayın. Ve bana abone olan 107 veya 106 aboneme çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.